Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Sevgili Başaklar diyerek her zamanki klasik cümlemizle yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olanlar, kendi Başak olanlar ama özellikle yükselen Burcu Başak olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Evet, gezegenler bizi sıkıştırmış durumda, zor durumdayız biliyoruz. Dünyanın seyri değişiyor, hayatın şekli değişiyor ve bu gezegenler yüzünden bizim de hayatımız bir sürü değişime açık. İyi veya kötü, doğru veya yanlış, olumlu veya olumsuz. Herkes bir şey yaşıyor ama sonuç olarak hepimiz haritalarımızın öngörülerine göre yaşamak zorundayız. Evet, hayatımızla ilgili yeni bir döngü. E, Plüton artık Kova burcuna geçmeye hazırlanıyor ve tam on sekiz yıl Kova'da kalacak. E, aşağı yukarı Plüton'la e, genelde bir gezegende, bir burçta on dört ile on altı. İlk defa bu kadar uzun bir gezegen yolculuğu başlıyor, Plüton yolculuğu. Tabii ki yirmi Kasım'a kadar. Bakalım bu hafta biz neler yapacağız sevgili Başaklar. Öncelikle daha güzel bir şey size e, müjdemiz var. Satürn Retrosu cumartesiden itibaren karşıt burcunuzda ileri harekete başlıyor. Ve bir dolunay gerçekleşiyor Cuma günü yirmi dört derece Boğa'nın Oğlak ondalığında gerçekleşiyor. Bu Satürnyen bir ve Uranyen bir e, tutulma, e, dolunay. Dolunaylar zaten tutulma etkisi yapar. Hayatınızla ilgili yeni bir başlangıç, yeni sinyaller, kendinizle ilgili yeni kararlar çok önemli olacak. Şimdi bu çok önemli dediğiniz neler olabilir? Kariyerle ilgili olabilir, kendinizi değiştirebilirsiniz, ruhani tarafınızı farklılaştırabilirsiniz. Yani hayatta yeni açılımlar, yeni logolar, kafanızda yeni fabrika ayarlarınız değişebilir. Her şey değişecektir. Değişmeyen tek şey değişim olduğunu zaten her fırsatta söylediğimiz bir gerçek ama bu değişimler biraz daha radikal değişimler. Sağlığınızla ilgili sağlık kontrollerinizi yaptırın, ilişkilerinize biraz daha farklı bakın. Şimdiye kadar blokaj olmuş ilişki enerjinizi biraz daha açın. Biraz daha tavırlarınızı değiştirin. Hani ben biliyorum, ben yapıyorum, ben bu işte iyiyim demek yerine karşı tarafla nasıl anlaşabilirim, onun istekleri nasıldır, beni gerçekten anlıyor mu, ben onu anlayabiliyor muyum? Bütün bunları böyle bir gözden geçirmenin tam zamanı. Ve sevgili Başaklar, Venüs'ünüz artık özellikle yedinci, beşinci evinizde, beş aşk ve sosyal evinizde. Bu da sizin için güzel. Ve Merkür Yay burcunda aile evinizde yalnız kalıyor. Evet, çok düşüneceksiniz, çok hareketli olacaksınız. Birazcık kendinizi özgür hissedeceksiniz ve kararlarınızı verirken birazcık bıcır bıcır kendi içinizden konuşmaya devam edeceksiniz. Ama bu arada Plüton'la Venüs eski aşklar, eski ilişkiler, eski konular, eski dostluklar, eski her şeylerin çok daha sizin için değerli olduğunu görmeye başladınız ve göreceksiniz zaten. Bu da sizin için Fabrika ayarlarınızı yeniden değiştirmek anlamına geliyor. Evet, farklı bir yorumla yaklaşmak istiyorum normal klasik astrolojiye göre. Evet sevgili Başaklar, Merküryen insanlar, akıllı insanlar, zeki insanlar. Merkür hala Yay burcunda sizi birazcık zorlasa da, çünkü siz düşüncelerinizi çok rahat konuşmasını seven insanlarsınız ve biraz tepkili davranabiliyorsunuz. O tepkiselliğinize lütfen dikkatli olun. Dilinizi tutun diyoruz ama Venüs size, Dolunay size çok yardımcı olacak. Ve tabii ki çok önemli bir sorun, Mars Aslan Burcu'nda on ikinci evinizde. Size biraz coşku veriyor, biraz zorluk da veriyor, biraz enerjinizi de yoruyor. Evet, haklısınız, yoruyor yani ama buna karşı sağlıklı kararlar almanız için içinizdeki coşkuları da ortaya çıkarıyor. Artık iş yaparken, çalışırken, iş hayatınızla ilgili kimlerle görüşürken kendinizi daha cesur, daha iddialı ve daha öngörüleri sağlam göreceksiniz. Evet, durum böyle sevgili Başaklar. Evet, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın. Ee, ve Başaklarını unutmayın. En büyük özellikleri analitik zekaları. Bu hafta bunu en ince detayına kadar kullanın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.